Yavrum.
Yeterli mi 4250 lira?
Hayır yetemiyor, bak ben yardım ediyorum oğlana. Emekli maaşımla çocuğun evine yardım ediyorum, aç. Sürünüyor.
Yani enflasyon bu kadar yüksekken hiçbir, ha 10 bin lira da olsa hiçbir faydası yok ki.
4250 lira ne yapacaksın abi?
%50 zam yapıldı. Çok güzel bir zam yaptık dediler.
Yetersiz abi. Hayır abi. Kesinlikle yeterli bir zam değil abi.
Neden abi? Asgari ücrete zam geldi biliyorsunuz. Yeterli mi diye soruyoruz. 4250 lira oldu asgari ücret.
Sence yeterli mi?
Asgari ücrete zam geldi, onu soruyoruz. 4250 lira oldu.
Vallahi zam gelmiş abi. Hayat bitmiş. Yani
Yeterli mi sence? 4250 lira yeterli mi?
yetersiz abi.
Kaç olmalıydı?
Vallahi bayağı bir yüksek olması lazım. Yani şimdi şu durumda, şu zamlarda yani bu parayla insan geçinemez hiçbir zaman.
Merhaba, asgari ücrete zam geldi. 4250 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz?
İyi oldu bence.
Çalışmadığımız için hiçbir şey düşünmüyoruz.
İşsiz misiniz?
Evet.
4250 lira yeter mi sizce?
Pek sanmıyorum geçinebileceğini. Çünkü şu anki hani kiralara falan bakarsanız yeteceğini düşünmüyorum yani ben.
4250 lira ne yapacaksın abi?
%50 zam yapıldı. Çok güzel bir zam yaptık dediler.
Yetersiz abi. Hayır abi. Kesinlikle yeterli bir zam değil abi.
Neden abi?
Abi 4250 lira ne yapacaksın ya? 4000, ben 3 tane çocuğum var. Eşim var. Ben varım, 5 kişi. 4250 lira ne yapacağım ben? Bir markete gitsen bir aylık zor geçinirsin. Kiram var bunda, elektrik, su, doğalgaz. Hangi birini ödeyeceksin abi?
Zamlar da gelmeye devam ediyor biliyorsun.
Her şey dolar 16'ya dayanmış. Ne olacak? Çok kötü abi. Kesinlikle
Kaç olmalıydı sizce asgari ücret?
en az 6000. En az 6000 olmalıydı.
Röportaj yapmak ister misiniz? Asgari ücrete zam geldi. 4250 lira oldu asgari ücret. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Yani çok fazla geldi gerçekten de. Büyük saçmalık, ben hesapladım. Geçen sene Ocak ayında asgari ücret 2800 küsür liraydı galiba. 2400 falan ekmek alınıyordu ve ekmeğin fiyatı 1.25 liraydı. Şimdi ekmeğin fiyatı 3,5 lira. Ya bazı yerlerde 4 lira. 800 tane ekmek şu an alamıyorsunuz. Eksik yani geçen senenin asgari ücretine göre. Şu an buna sevinen insanlar var. Bilemiyorum yani, başka dünyada yaşıyoruz herhalde. Başka bir şekilde yürüyor bu işler. Nasıl olacak? Döviz kuru sürekli dalgalanıyor. Sürekli bir artış var. Yani bu asgari ücret asgari ücretin cebine girmeden eridi zaten. Bitti yani, bir 100 dolar kaybı var. Bilmiyorum yani,
Kaç olmalıydı en az sizce? Ya da yükselmesi
bence dolar kaybı kadar olmalıydı yani. 5000 küsürlerde olmalıydı bence. Döviz kuruyla şimdi Sayın Cumhur, evet, 200, evet, evet.
380 dolardı. 380 dolar bugün 6000 liraya yakın para yapıyor. 6000 lira civarında.
Şu an asgari ücret ne kadar ediyor dolarla? 247 dolar falan ediyor. 280, 80 dolar falan ediyor.
280 dolar yapıyor.
100 dolar, 110 dolar kayıp var. 110 dolardan bahsediyoruz yani. Şu anda kur 16'larda.
Bunu kimden çıkacak? Şimdi ben beyaz yakalı çalışanım, mühendisim. Şimdi benim şirketim bana üzerinde 50 zam yapacak mı yani? Bu hiç gerçekçi değil ki. Yapmayacak. Beni tatmin etmedi yani. Asgari ücretliyi alanı da tatmin etmemesi lazım. Yani enflasyon bu kadar yüksekken hiçbir... Ha 10 bin lira da olsa hiçbir faydası yok ki. Siz enflasyonu kontrol altına almadığınız sürece, ekmek 3 lira 4 lira olduğu sürece bir faydası yok.
Yani düşünülecek pek fazla bir şey yok abi.
Yeterli mi sizce?
Yetersiz de yani %50 geldi de sonuçta yine önümüzde zamlar var, onları bekliyoruz yani.
%50 zam geldi.
<laughs> Zam
Daha da düşer mi diyorsunuz alım gücü? Asgari ücrete göre.
asgari ücrete göre alım gücü. Şimdi bu asgari ücret bu şekil yapılması yani sonrasında zamları getirecek görünüyor. Bence. Bilmiyorum, benim düşüncem bu kadar.
Ya normal ya. Yani ya bu şartlara göre tabii ki yeterli olamaz ama yani iyi bir zam oldu bence.
Yeterli mi sizce?
Tabii başka ürünlere zam gelirse yine aynı hesaba gelir ama
Biliyorsunuz devamlı her gün zam geliyor.
Ya geçen Bence düşer.
Alım gücü düşer mi?
Şimdi şöyle, geçen sene 2825 lirayken 384 dolar alıyordu. Şimdi 384 dolar almaz bu para. Yani tam hesap etmedim ama şu anda 384 dolar büyük ihtimal 6000 lira falan yapıyordur. Öyle hesap ederseniz tabii ki yani geçen sene alınan doları karşılamıyor. Allah yardımcısı olsun insanlara, bilmiyorum. Rica ederim, kolay gelsin.
4250 lira oldu asgari ücret.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun ne Yeterli gibi.
Yeterli mi sizce?
İdare eder işte, idare eder.
Kaç olmalıydı sizce?
5000 olması lazımdı en az. Yani ama vergi kalktığı için biraz işte avantajı var. Vergiyi kaldırdıkları için iyi olmuş.
Bundan 2 ay sonra da alım gücü daha da düşer mi sizce?
Düşecek Düşecek tabii canım.
Zamlar geliyor her gün biliyorsunuz.
Yani bu gidişatı görmüyor musun yani? Görünen köy kılavuzu istemez yani.
Dış ülke saldırdığı müddetçe bu illaki Türkiye dayanmak.
Yani şey Dıştan ziyade içimizdeki hainlerin, şimdi neyse küfür etmeyeyim, mikrofon var, sen anladın.
Zam geldi, 4250 lira oldu. Asgari ücret 4250 lira oldu. Ne düşünüyorsun?
5 olsa da ne olacak ki? Hayat pahalı, her şey almış başını gidiyor.
Yeterli değil mi sence?
He?
Yeterli mi sence?
Değil. Değil. Neyi yetecek? Git bir teneke yağı ne kadar bakayım. Güç yetiyorsa söylesin. Bizi yönetenler tuzu kuru. Alt tabanı düşünmüyor.
En az kaç oldu?
5-5,5'tan aşağı olmaması gerekir. Allah yardımcımız olsun. Bakalım nereye kadar gideceğiz.
Teşekkür ederim. Asgari ücrete zam geldi, onu soruyorum.
Ne güzel, sevindik işte.
İyi mi? 4250 lira oldu.
Gayet iyi. Yani şu anda şu koşullarda ülkemizin şu sıkıntılı döneminde bu rakam gerçekten sevindirici bir rakam. Dolar olarak düşünürsek ülkemizdeki bu dolar artışının kurunun olsa zaten İnsanların bir hatası olduğunu, bu kadar talep edersen, bu kadar ısrarla aldığın maaşı dolara yatırırsan bu kimse bana kimse açıklayamaz bunu.
Faiz indirmesiyle ilgisi yok mu doların artması?
Faizin inmesi ben şu an inmesi benim için bir çalışan olarak çok iyi.
İnmesi.
Ben her ay hiç çalışmadan 350 lira faiz ödüyordum bankaya. Sen gidip gavurun parasını affedersin para yatırırsan, onun parasını değerli kılarsan, sen kendi paranı ondan sonra küçümsersen, bitirmeye çalışırsan sonra dert yanmayacaksın abi.
Vatandaş suçlu yani. Tamam.
Bence bu konuda öyle.
Teşekkür ederim. Size soralım.
De hayır.
Asgari ücreti nasıl buluyorsunuz? Asıl konumuz bu. Asgari ücrete 4250 lira oldu.
O yine verilmeyecek. Hayır, verilmeyecek. O öyle yaptı. Onu mahsus yaptı. Onu öyle gösteriş yapıyor. Gidin bak her tarafta benim oğlum şu an zam gelmeden önce 2 milyar 800'dü değil mi?
Evet.
Çocuk ne kadar alıyor? 2 milyar 400 alıyor. Veya 2 milyar 200 alıyor. Tekstilde çalışıyor. Bak çok güzel söylüyorum size bunu. Ne diyor biliyor musun patronu? Nereye gidersen git diyor. Suriyeli vatandaşıma ben bu parayı vermek zorundaysam sen de diyor bilmem ne de alacaksın diyor adamlara. Bak bu oğlum bu cevabı alıyor.
Sigortasız mı çalışıyordu oğlunuz?
Sigortalı da çalışsa, sigortalı da çalışsa nasıl yapıyorlar biliyor musun kardeşim? 15 gün 3 ay sene gösteriyor, tekrar çıkartıyor. Giriş çıkış, giriş çıkış. Devlet işini biliyor yavrum.
Peki yeterli mi 4250 lira?
Hayır yetemiyor, bak ben yardım ediyorum oğlana. Oğlana ben yardım ediyorum. Emekli maaşımla çocuğun evine yardım ediyorum. Aç. Sürünüyor. Vallahi billahi. Hükümet bence istifa etsin. Sonu hiç iyiye gitmiyor Türkiye. Bak ben size söyleyeyim yavrum. İç savaş dış savaş bizi bekliyor. Zaten Türkiye kuşatıldı. Bunu herkes de biliyor. Korkusundan kimse konuşmuyor. Konuşamıyor. Konuşamıyor. Türkiye bitti oğlum. Türkiye'den ne bekliyorsun? Ne bekleyeceğiz? Bombaların çakır çakır kafamıza yağmasını bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bitti bu kadar.
Size de soralım. Konuşmak ister misiniz?
Onlar da benim kızlarım okuyor.
Konuşmak ister misiniz kızlarım?
Bir tanesi konuşur isterse. Gel kızım gel. Gel çekinme.
YouTube.
Asgari ücret 4250 lira oldu.
Ekonomi hakkında değil mi?
Evet.
Of çok iyi. Tam bu anı bekliyordum abi çünkü bütün gün evde bunun stresini ve sinirini yaşıyordum.
Patlama mı yaşayacaksın?
Abi bütün gençler olarak zaten kafayı yedik ki. <laughs> Asgari ücretin 4250 TL hakkında olmasının hakkında ne düşünüyorum? Yani açıkçası çok bir fayda görmeyeceğim. Çünkü öğrenciyim. Dövme yapıyorum falan böyle kendi kendime bir şeyler yapıyorum da. Yani olmuyor. Şimdi spor yapıyorum, et yiyemiyorum. Yani 2016'da zamanında spor yapıyordum. Her gün okul çıkışı 5 TL'ye yarım kilo tavuk göğsü yerdim. 10 numara gelişirdim. Şimdi yarım kilo tavuk göğsü olmuş 40 lira. Yiyemiyorsun. Yani zaten ekonomi çok kötü. Yani her yerde bu sistem var. Yapılacak bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim? Gelmeden bitmiştir. %50, her şeye %100 zam geldi. Asgari ücret. Yani 4200 lira.
Kaç markete gidiyorsun? Kaç para bir kilo peynir? 90-100 lira. Bir kilo et 140-150 lira. Ne alabiliriz? Asgari ücret 2800 lirayken 60-70 liraydı. Şimdi iki katına olmuş. Yani bana göre %50'dir.
Ne kadar olmalıydı peki?
Ya bu piyasa böyle durmazsa, buna bir çözüm bulunmazsa 10 bin lira bile olsa yetmeyecek. 10 bin lira bile yetmeyecek. Çünkü her gün, bakın ben dün baktım şurada dolar 15 küsürdü. Şu anda 17 lira. Yani bir günde 1500 lira artıyorsa bu çok vahim bir olay. Buna bu çözüm bulmak lazım. Bu enflasyonu böyle durdu. Başka bir çözüm bulmak lazım.
Az.
Az mı? Ne kadar olmalıydı?
Evet. En az 5000.
Konuş.
Asgari ücrete zam geldi. 4250 lira oldu. Ne düşünüyorsun?
Vallahi şu durumda yani 4250 de verseler, 5 milyar da verseler hiçbir şeye yaramaz.
Neden?
Türkiye'nin alı batak, battık. Ne yapalım? Dolar olmuş ha şimdi 16 liraya. Ne alacak? Yağ olmuş 150 lira. Ne gidecek? Ev kirası olmuş 2,5 lira. Bunu karşılaştır, sıfır, elde var sıfır. Başka ne yapacağız? Ne diyeyim?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben konuşmuyorum abi. Fotoğraf ortada. Ben konuşursam sıkıntı oluyor. Kolay gelsin.
Yayınlayın ama bunu abi, yayınlayın. Gerçekten bak.
Kolay gelsin.
4250 lira oldu.
Ben emekli birisiyim. Emeklileri şey yapın. Ne yapacaksın?
Ne kadar alıyorsunuz emekli maaşı?
1500 lira.
Yeterli mi?
Yeterli mi?
Yeterli mi diye size soruyorum.
Sürünmektir. Yeterli değil tabii ki. Ay ne bileyim.
Size ne kadar zam gelir? Asgari ücrete 4250 lira geldi.
Valla 2250 diye düşünüyorum. <laughs> 2250.
Hı hı.
Ya verirse onu ver.
Yeterli olur mu?
Hayır. Hayır.
4250 lira oldu asgari ücret.
Valla 4250 lira oldu. Her şeye de %60'ın üzerinde zam geldi. Yani geçen sene bir ekmek fırında 75 kuruştu. Yani 750 kuruştu. Şu anda oldu 3 lira.
3,5 lira.
3,5 lira pardon, 3,5 lira. Ben o zaman parasıyla ben 2 sene önce asgari ücrette 300-400 lira fazla alıyordum. Şu anda ben 2500 lira para alıyorum emekli aylığımız. Şu anda o ekmeği alamıyoruz. Yani o ekmeğin yarısı çileği de alamıyoruz. Yani bu durumumuz sıkıntılı.